Bir kadın yaşlı bir seyyar satıcının yanına yaklaştı. "Yumurtalar kaç lira?" diye sordu. Yaşlı amca mahcup bir tebessümle cevapladı. "Bir tanesi dokuz lira hanımefendi." Kadın hemen pazarlığa başladı. "Altı tanesini kırk liraya verirsen alırım, yoksa giderim." Adamın gözlerinde derin bir yorgunluk, bir de çaresizlik vardı. "Tamam hanımefendi," dedi. "İstediğiniz fiyata alın. Bugün daha siftah yapmadım. Geçinebilmek için bu paraya ihtiyacım var." Kadın, kazandığı pazarlıkla mutlu bir şekilde oradan ayrıldı. Kendince bir başarıydı bu. Aynı akşam aynı kadın bir arkadaşıyla şık bir restorana gitti. Yemekler sipariş edildi. Bir kısmı yendi, çoğu tabakta kaldı. Hesap geldi, iki bin lira. Kadın hiç düşünmeden restoran sahibine iki bin beş yüz verdi. "Üstü kalsın," dedi gülümseyerek. Tanıdık geldi mi bu hikaye? Neden ihtiyaç sahibinden bir şey alırken gücümüzü göstermeye çalışıyoruz ve neden cömertliğimizi hep ihtiyacı olmayanlara saklıyoruz?